Merhaba, Özür Dilerim filmini az önce izledim. İlk izlenime bakacak olursak aslında beklentimin üstünde denilebilir. Ben daha vasat bir şey bekliyordum, yol arkadaşım gibi. İlk başta şunu söylemem gerekiyor ki Özür Dilerim filmi Disney'de yayınlandı. Yazan ve yöneten de İbrahim Büyükak. Yeni bir yönetmene göre gerçekten çok çok güzel çekmiş. İzlerseniz göreceksiniz ki arı sahnesi dışında çok bir falsosu yok. Arı sahnesindeki arılar pek gerçekçi. Genel olarak filmin gidişatı şöyle. Kardeşine ve sevgilisine yanlış yapan bir adamın yıllar sonra o kişilerden özür dileyerek dedesi tarafından borçlarının ödenmesini konu alıyor. Eğer affedildiğini kanıtlarsa borçları silinecek. Bu sebeple yine yol arkadaşımdaki gibi yolculuk yaparak devam eden bir süreç var. Yıllar geçtikten sonra sevgilisini gören bir adam var. Yıllar geçtikten sonra küstüğü kardeşiyle barışmak için peşinden koşan bir adam var. Ve yıllar geçtikten sonra insanların aslında özünü kaybetmeden kendini kaybettikleri bir geleceğe bakıyor filmin konusu. Çünkü ilk başta herkes soğuk davranıyor ama bir süre sonra özünde aslında kendi işlerinde onu affetmek istediklerini görüyor başrolümüz. Filmin IMDb puanı şu an 4 olarak gözüküyor ama bu güncel bir rakam değil. Çünkü film yayınlanalı daha bir gün oldu. Benim puanıma gelecek olursak 10 üzerinden 6,5 verebilirim. Çünkü olağanüstü bir şey yok. Komiklik öğeleri sadece belli noktalarda var. Genel olarak belden aşağı espriler var. Balık tutma sahnesinde çok iğrenç olan bazı kısımlar vardı. İzlerseniz zaten görüp siz de rahatsız olacaksınızdır. Ve boş sahneler olmasın diye bazen belden aşağı şakalar da yoğunluklu olarak var. İzlemek isteyenlere önerir miyim derseniz kişiye göre değişir ama bence boşluktaysanız veya arkadaş olarak kimseniz yoksa boş bir anınızda zaman öldürmek için 1,5 saat gibi bir boşluğunuz varsa bu filmi izlemenizi öneririm. Bu kanalda çok çok farklı dizi ve film önerileri gelecek. Şu an düşünürken heyecanlanıyorum bile. Mesela Netflix'teki bilim kurgu dizisi var. Mesela eskilerden kalan ama kimsenin bilmediği güzel filmleri önereceğim. IMDb puanı 8 ve üzeri, 7 ve üzeri, 9 ve üzeri olan filmleri artık önermeye başlayacağım. Daha profesyonel işlerle artık videolar doldurmak istiyorum. İzlemekten keyif aldığım filmleri önermek de daha çok beni motive ediyor. Sizin de istediğiniz budur diye düşünüyorum. Yapımlar da çok çok iyi olmadığı için önümüzdeki videolarda genel olarak yabancı iyi filmlere odaklanacağım. Yabancı iyi dizilere odaklanacağım. Bu sebeple takip etmeyi unutmamanızı rica ederim. İyi seyirler dilerim.